Bunun herhalde ağzında sorun var hala abla.
Hemen bak şunu yıkamadan koyun bana göre mi? Arkadaşlar bu malzemelerin 3
Gel.
Ha? Yapacağım ya bunu su.
Baymış. Çıkartmış sarmış göndermiş.
Ha,
O da hatalı. Bir yere mi gidiyor? İki kişinin zaten.
3, 4, 5, 8, 9, 11, 12.
7, 10,
Tamam. Arkadaşlar şimdi can yeleğimiz olur. Diyelim ki sudayız. Bir yeri bağlıyız sırtımızda. Akıntı da var ama akıntı yüzümüzü açıyor ve sürekli yüzümüzü kapatıyor. Herkes soldan gidiyor. Evet geldik. Şimdi hangi arkadaş geri dönüyor? Bir şey söyleyeyim, durun. Temponuzu hani böyle çok yavaş olmak zorunda değil. Çok hızlı olmak zorunda. Ekip liderin ekip ilerlemesine göre bir arkadaş diğer ekipleri kontrol edecek ve kenarda beklesinler. Bu ekip sorumlu sende bu saatten sonra. Kaybolmayacak. Ben sana toplamadan ekip yeter, sana söyleyeyim.
Toplamda 6 ilden 36 gönüllü, 3 eğitmen, 7 gözetmenle bu eğitimi gerçekleştiriyoruz.
Ekip lideri en başta.
Aydın abi benim
Ülkemizde son zamanlarda sel afetlerinin gelişmesi nedeniyle gönüllülerimize su üstü arama kurtarma, yani selde arama kurtarma tekniklerini öğretiyoruz. Bunların içeriğinde zodyak bot kullanımı, sonda çalışmaları ve maske şnorkel çalışması gerçekleştiriyor ekip arkadaşlarımız. Eğitim faaliyetlerinde buradaki arkadaşlara öğrettiğimiz bu eğitimlerde aldıkları eğitimin karşılığında sel afetlerinde bu eğitimi gerçekleştirmiş olacaklar. Can kayıplarını en aza indirme amaçlı. Amacımız bu.
Burada üç temel beceri kıymetli eğitmenlerimiz tarafından bizlere öğretiliyor. Bunlardan birisi maske, şnorkel, palet uygulaması, suda arama kurtarmanın temel başlangıcı. Bu konudaki tecrübeler, gönüllülerin tecrübeleri artırılmaya çalışıldı. Selde, taşkında kayıp vakalarının aranmasına yönelik sondayla arama çalışması ne şekilde yapılacağı, güvenlik tedbirlerinin ne şekilde olacağı bunlar öğretildi. Gerektiği zaman kullanılacak işte bot, kano, yine kayıp aramaları çalışmalarında yapılacak bunlara ilişkin gönüllülerin tecrübe edinmesi sağlandı.
Şimdi botu suya indirmeden önce arkasında onun tepesi olur. Önden alınır, çevresi olur. Onlar bize de
Öncelikle faydası kendimize, yani kendi gelişimimizi sağlıyoruz. Bu bir farkındalık aslında. Kendi gelişimimizi sağladığımız için de birinci öncelikle kendi çevremizi bu konuda afetler konusunda farkındalık oluşturuyoruz çevremizde. Akabinde Allah göstermesin herhangi bir afet durumunda da ekibimizle birlikte de afete müdahale ediyoruz.